Hanımlar beyler, tekrar hoş geldiniz. Bu seriyi çekme amacım programlamaya yeni başlayanlara temel programlama bilgilerini vermek. Çünkü bundan sonraki bölümlerde değişkenler, fonksiyonlar ve listeleri kullanmaya başlayacağız. İşte sınıf nedir, constructor nedir, kalıtım nedir gibi temel programlama kavramlarına ne kadar aşina olursak yazdığımız kodları neden nasıl yazdığımız daha anlamlı olacaktır. Eğer bu bahsettiğim temel kavramlara başka bir programlama dilinde hakimseniz bu dersi opsiyonel olarak geçebilirsiniz veya hızlı oynatarak Dart diline özgü farklı sintaks ve yapıları öğrenebilirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Dersi DartPad üzerinden yapacağız. Siz de dartpad.dev sitesine girerek takip edebilirsiniz. Benim önerim dersi satır satır takip etmeniz yerine bir kavramı bitirince aynı şekilde kendi kodunuzu yazıp yürütmeye çalışmanız. Başta zorlanabilirsiniz. Yani hayatımızda öğrendiğimiz her şeyi ve her yeni şeyde acemilik çektiğimiz gibi burada da hatta Flutter kodu yazarken de çoğu kez aksayacaksınız, hata yapacaksınız, takılacaksınız, zorlanacaksınız. Bu çok doğal ve hatta hata yapmak, hata yaptığınız zaman o çözümü bulmaya çalışmak, araştırmak, kopya çekerek öğrenmek iyi bir şeydir arkadaşlar. Şimdi DartPad'e girdiğimizde bizi bu ekran karşılıyor. İlk derslerimizde bu siteye bakmıştık hatırlarsınız. Burada gördüğünüz kodun Flutter ile bir ilgisi yok. Sadece Dart kodu görüyorsunuz. Ön tanımlı bir kod var ve çalıştığımda, çalıştıralım şuradan. Bakın şurada konsol diyor. Bu konsol bölgesinde şu şekilde bir şey çıkıyor. Ekrana, konsola bir şeyler yazdırıyor. Şuraya bir bakalım ve anlamaya çalışalım burada ne dönüp bittiğini. Şimdi burada aslında main adında, biraz büyütelim. Burada aslında main adında bir fonksiyon var. Ve diğer bütün bu noktalar, virgüller, bir sürü değişik karakterler ve işaretler bu fonksiyonun yapıları. Fonksiyonlar tüm programlama dillerinin temel yapılarından birisidir. Programın sürekli yapacağı, tekrar tekrar yapacağı işlemleri bir kod paketi içine alırsınız ve ihtiyaç oldukça bu hazır paketi çekip çekip çağırıp çağırıp kullanırsınız. Buradaki fonksiyonumuzun adı main.
Bunu nasıl anladım? Çünkü şu iki parantez, şu gördüğünüz iki parantezin yanına fonksiyon adı yazılır. Ve neredeyse bütün programlama dillerinde bu böyledir. Fonksiyon adından sonra bu parantezler her fonksiyonda yer alır ve fonksiyonlar çağrılırken girdilerini buraya yazarız. Karşımızdaki yapı, yani bu fonksiyon yapısı arkadaşlar aynen matematikteki fonksiyonlar gibi aslında. Okuldan hatırlarsanız fonksiyon bizim için belirli işlemleri yapan ön tanımlı bir yapıydı. Bizim matematik öğretmenimiz şöyle açıklamıştı ve ben bunu hiç unutmadım çocukluğumda. Bir çeşit makine hayal edin. Çamaşır makinesi gibi. Bir de kapağı olsun. Siz bu kapağı açıp içine bir veya birden fazla sayı veriyorsunuz. Kapağı kapatıp makineyi çalıştırdığınızda, tuşuna bastığınızda makine çalışıyor ve içeride bazı şeyleri yapıyor, işlemler yapıyor. Ne olduğunu bilmiyorsunuz diyelim şimdilik. İçeride dönüp bitenin detaylarını yani boş verin. Makine işlemleri bitirdiğinde diyelim ki size bir uyarı veriyor ve başka bir kapağı var. O kapağı açıyorsunuz ve makine size bir sonuç veriyor. Bir sonuç döndürüyor. Örneğin makineye bir sayı veriyorsunuz. 5 diyelim. Bunun kübünü hesaplıyor. Sonra size 125 döndürüyor. Ya evet, bu örnek çok basit oldu. Bu kadar basit bir şey için makineye ne gerek var veya fonksiyona ne gerek var? Fakat şöyle bir şey hayal edin. Bir fonksiyonumuz var. Buna 10 tane sayı veriyorsunuz. Hepsinin karelerini alıp sonra bunların ortalamasını hesaplıyor. Sonra da bunun karekökünü veriyor size. Ve bunu sürekli yapmak zorunda olduğunuz bir program yazmak isterseniz bu kodu bir fonksiyon olarak yazıyorsunuz ve ihtiyaç anında bu makinayı çağıra çağıra gerekli yerlerde kullanıyorsunuz. O da size verdiğiniz sayılara göre sonucu döndürüyor. Neyse, bu kadar matematik şimdilik yeter. İşte kodumuza dönersek bu parantezler, şurada gördüğünüz bu parantezler fonksiyonun girdilerine vereceğiniz giriş kapısı oluyor. Ve programlamada bu girdilere argüman veya parametre deniyor. Bir fonksiyonda argümanlar hiç olmayabilir. Bir tane sayı olabilir, birden fazla sayı olabilir veya sayı olmaz ama başka veri tipleri de olabilir. Ama şimdilik bu bilgi bize yeter. Bilmemiz gereken şey fonksiyona verilecek veriyi, tipi ne olursa olsun, bu parantezler arasına yazacağız.
Sonra gördüğünüz gibi süslü parantezler var. Şimdi ben bir tanesinin yanına tıkladığım zaman hop, bunun eşi olan diğer süslü parantezler, bakın o da renk değiştirdi. Şuna tıklayalım. Bunun eşi olan şurada yandı. Şuna tıklayayım, şurada yandı. Şimdi bu süslü parantezler içlerine de bazı kodlar yazılmış. Şurası mesela. Bu kodlar fonksiyonun gövdesi oluyor. İşte fonksiyon çağrıldığında, yani makine çalıştığında içeride olup bitenleri burada tanımlanıyor. Fonksiyon nasıl çağrılır birazdan göreceğiz. En başta da void diye bir ifade görüyorsunuz. Bu ise fonksiyonun hesaplamalarını bitirdikten sonra, işlemlerini yaptıktan sonra size sonuç olarak vereceği, döndüreceği, return edeceği verinin tipi oluyor. Veri tipi diye bir şey var yani. Void nasıl bir şey diyeceksiniz? Bu bir sayı mı, bir yazı mı? Void hiçbir şey arkadaşlar. Bazen fonksiyonlar size, yani çağrıldığı yere doğrudan bir sonuç döndürmez. Ama arka planda başka bir şeyler yapıp bitirebilir. Başka bir fonksiyonu çağırır, başka bir iş yapar. Bu durumda fonksiyonun döndüreceği veri tipini gösteren buraya void yazmak zorundayız. Yani toparlarsak burada main adında bir fonksiyon var. Bize bir şey döndürmüyor. Bunu burada void yazmasından anlıyorum. Argüman olarak da bir girdi almıyor. Ve süslü parantezler içindeki şu kodda şurada ne yazıyorsa bunları yapıyor. Fonksiyonlarınıza istediğiniz ismi verebilirsiniz. İstediğiniz adı verebilirsiniz. Fakat buradaki main adı çok özel bir ad. Çünkü bir programda main kodun çalışmaya başladığı noktadır. Satırlarca kodunuz olabilir. Hiç fark etmez. Bir Dart programı çalıştığında ilk önce buraya gelip bu main'i bulur. Buradan yürütülmeye başlar. Yarışın start noktası gibi yani burası. Flutter'da da hatırlarsanız main.dart adlı bir dosya üzerinde çalışıyoruz. Çalıştık şu ana kadar ve içinde de genelde ilk yazılı olan kod neydi? Main fonksiyonu vardı. İçerisinde de bir run app komutu vardı. Bakın hatta şurada burada bakabiliriz. Şu sağ üst tarafta gördüğünüz gibi samples diye bir bölge var. Buraya tıkladığınız zaman şuna daha önce bakmıştık. Bir şey çalışıyor. Yine ön tanımlı bir Flutter kodu geliyor. Bakın. Void main yapısı burada var. Demiştik ki ilk program çalışmaya başladığı zaman Flutter gelip buradan başlar demiştik. Burada yine aynı şekilde boş parantezimiz var. Void var. Şimdi burada süslü parantez yok. Evet, yok arkadaşlar. Fakat burada aynı işi yapan başka bir söz dizimi var. Başka bir syntax var. Bu ok yapısı bazı durumlarda süslü parantezlerle alternatif olarak kullanılabiliyor. İşte Flutter uygulaması ilk çalıştığında main dart dosyası içindeki bu main fonksiyonundan başlıyor çalışmaya. Şimdi biz deminki kodumuza tekrar gelelim. Evet, şuradaydık. Şunu yine büyütelim birazcık. Şu kısmı silelim. Kafamızı karıştırmasın. Evet. Şimdi biz kendimiz bir fonksiyon yaratarak işe başlayalım. Şimdi bize işlem yapacak bir fonksiyon yaratalım. Neticede programcılık işlem yapmadır. Yani bilgisayarda bile işlemci var. İşlem deyince de aklımıza ne geliyor? Tabii ki ilk aritmetikler geliyor. Toplama, çıkarma, çarpma gibi aritmetik işlemler geliyor. Biz toplama fonksiyonu adında bir fonksiyon yaratalım. Böyle bir fonksiyon olsun. Yani şu anda sadece adını yazdık. Hiçbir şey yazmadık. Şimdi bu adı verirken camel case denilen bir adlandırma geleneği kullanıyoruz. Şöyle yazayım. Camel case. Şimdi yeri gelmişken bahsedelim. Programcılıkta adlandırma gerçekten azımsanmayacak kadar önemli arkadaşlar. Fonksiyon olsun, değişken olsun, sınıflar olsun, adlandırma yaparken kısaltmalar sakın yapmayın. Verdiğiniz ad uzun olsun ve açıklayıcı olsun. Yıllar sonra bile kodunuza baktığınızda neyin ne için oluşturulduğunu böylece anlayabilmelisiniz. Camel case dediğimiz şey ise birden fazla kelimeden oluşan bu örnekteki gibi toplama fonksiyonu. Adlarda ilk kelimeyi küçük harfle başlatıyoruz. Sonraki her bir kelimenin büyük harfle başlatıyoruz ve kelimeleri bitişik olarak yazıyoruz. Yani mesela boşluklu bir şey yapamayız. Bir kere bitişik yazacağız arkadaşlar. Açıklayıcı bir isim yazacağız. İlk sözcüğün ilk harfi küçük, sonrakiler büyük olacak. Mesela bunun adı şöyle olsaydı, benim toplama fonksiyonum olsaydı şu şekilde yazacaktık örneğin. Şimdi fonksiyonumuza isim verdik ama bunun fonksiyon olması için tabi buna parantezlerimizi de vermek lazım. Parantezleri verdik ki toplama işlemi için sayılarımızı fonksiyonumuza, makinamıza gönderebilelim. İki tane sayıyı alıp toplayan bir fonksiyon olsun bu. O zaman parantezler içine bunu şu şekilde yazacağız. İki tane sayı alacağı için sayı 1 ve sayı 2.
şeklinde yazacağız. Araya virgül koyacağız. 3 tane olsaydı mesela bir tane daha, bir virgül daha atıp şuradaki gibi sayı 3 yazacaktık. Biz şimdi 2'de kalalım. İşi karıştırmayalım. Her şeyin çünkü başındayız. Şunu da silelim. Evet. Şimdi bu fonksiyonumuz iki tane sayı alıyor. Arada virgülle ayırıyoruz. Bunu söyledik. Sırada bu fonksiyona sayıları yolladık ama fonksiyona yapacağı işlemleri öğretmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Süslü parantezlerimizi açıyoruz. Şimdi fonksiyonumuz ne yapacak? Kendisine verilen bu sayı 1 ve sayı 2'yi toplayacak. İşlem yaptıktan sonra satırı, her bir expression'ı noktalı virgülle kapatmamız lazım bu arada. Çünkü noktalı virgülü gördüğü an şu anda yaptığı o satırdaki işlemin bittiğini öyle anlıyor. Yoksa aşağı doğru işlem devam ediyor sayıyor. Şimdi program bunu topladı ama ne yapacak? Bunu döndürmesi lazım. Döndürmesini de döndür, return diyerek öğretiyoruz. Şu anda bu fonksiyon iki tane sayı alıyor ve parantezleri içindeki blokta bu ikisini topluyor ve bu ikisinin toplamının sonucunu döndürüyor. Yani şurada yaptığı işi parantez içinde gibi düşünebilirsiniz. Matematikteki gibi hani. Bunu vermeseniz de olur ama tek satır olduğu için. Fonksiyonu çağırmak diyorum deminden beri. Kim çağırıyor, nerede çağırıyor, nasıl çağırıyor ona bakalım. Dedik ki program çalışınca ilk önce gidecek ve main fonksiyonundan başlayacak. Şunu şimdilik sileyim ve şöyle bir main fonksiyonumuz kalsın. Main fonksiyonumuz içinde bir sürü kod olduğunu, satırlarca kod olduğunu hayal edin şu anda. Ve bu bir sürü kodun içinde bir yerlerde de iki tane sayıyı toplamam gerekiyor olsun. İşte o satırda ne yapacağız? Toplama fonksiyonumuzu işin içine davet edip çağırıp çalıştırabiliriz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken ilgili satıra programımız geldiği zaman fonksiyonumuzun adını şu şekilde çağırmak. Şöyle de ekspresyonu kapatmayı unutmayın. Hepsi bu kadar. Şimdi bakın, parantezlerin altını çizdi Dart. Ne diyor? Two positional arguments, yani iki tane pozisyonel argüman bekliyordum ben senden. Ama sıfır bulundu. Hiç bulamadım hatası verdi. Şimdi Dart haklı arkadaşlar. Yukarıda biz dedik ki bu fonksiyon iki tane sayı alır ve onları toplayıp sonucu döndürür. Ama fonksiyonu göreve çağırdık ve ona bir sayı vermedik. Ne bilsin hangi sayıları toplayıp döndüreceğini. O zaman Dart'ı kızdırmayalım ve fonksiyona da <laughs> görevini yapması için beklediği şekilde iki tane sayı verelim. Aynen yukarıda virgülle ayırdığımız gibi burada da iki tane virgül verelim. Gördüğünüz gibi şimdi bu hata da silindi. Dart sakinleşti.
Evet, şimdi sorum şu. Toplama fonksiyonunu burada çağırdık ve kullandık. O da bize sonucu döndürüyor. Peki dönen sonucu ne yapacağız? Hani şu anda nereye döndü? 3 ile 5'i topladık, 8. Ben ekranda 8 ile ilgili hiçbir şey görmüyorum. O öyleyse bu çağırdığımız fonksiyonundan dönen şeyle bir şey yapmamız lazım. Diyelim ki ekrana veya burada konsola yazdıracağız dönen cevabı. Konsola yazdırmak istediğim şeyi print içine yazıyoruz arkadaşlar. Yani print diye bir yöntemli fonksiyon var. Şu şekilde göstereyim size. Print diyorsunuz. Parantezleri açıyorsunuz. İçine Flutter merhaba diyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Şimdi şunu yorum içine alalım. Bakın şimdi programı çalıştırdığım zaman Flutter şöyle yaptı. Main fonksiyonunu gitti buldu. Main fonksiyonunu satır satır işlemeye başladı. Karşısına çıkan ilk satır olanı burada buldu. Print fonksiyonunu çağırdı. Print fonksiyonu konsola yazı yazdırmaya yarar. Siz bunun içine ne verirseniz onu geldi buraya yazdı. Print fonksiyonunun içine de tırnaklar içerisinde Flutter derslerinde gördüğümüz text gibi string olarak bir tane text verdik burada. String verdik. Ben ekrana toplama fonksiyonumun bana döndürdüğü cevabı yazdırmak istiyorum. Bu durumda şöyle yapacağım. Şu Flutter merhabayı sileceğim. Bunun içine toplama fonksiyonunu koyacağım. Kopyaladım. Şöyle bunu bunun içine koydum. Şu satırı sildim. Şimdi print ekrana bir şey yazdırmak isteyecek. Ne yazdırmak isteyecek? Kendi içinde ne varsa parantezleri içinde onu yazdırmak isteyecek. Onu yapacağı zaman ne görecek? Parantezleri içinde ne var? Toplama fonksiyonum 3, 5 var. Bunu gördüğü anda yukarı çıkıp bu fonksiyonu arayıp bu fonksiyonu çalıştıracak. Ona 3 ve 5'i yollayacak. Dönen sayıyı alacak. Şu kısım, yani şu kısım artık dönen kısım oluyor bana. Dönen kısım 8 olacağı için 8'i print fonksiyonuna verecek Dart. Print de ekrana bu durumda 8 yazdıracak. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ekrana 8 yanıtını aldık arkadaşlar. Şimdi bunun altına iki tane daha kopyalayalım. Bir görelim şöyle ekranda rahat rahat ne olduğunu. Mesela 3, 5 değil de 10, 20 olsun. 30, 50 olsun. Şimdi ne yapacak? Fonksiyon Dart ben tuşa bastığım zaman main fonksiyonunu bulacak. Main fonksiyonunun bloklarının içerisini çalıştırmak isteyecek. Sonra yukarıdan aşağı satır satır yürüyecek. Önce bunu görecek. Bu diyor ki print fonksiyonunu çalıştır, ekrana bir şey yazdır konsola. Ama ne yazdır? Bu fonksiyonu çalıştır. Bu sana bir şey döndürecek. Onu al print'e ver, print ekrana yazdırsın. Bu iş bitince İşin bittiğini nereden anlayacak? Şuradan anlayacak. Satırın sonundaki noktalı virgülden. İkinci satıra geçecek. Aynı şekilde print çağıracak. Print'in içine ne verecek ama bunu verecek. Sonra üçüncüyü verecek. Ve ekrana şu şekilde sırasıyla 8, 30 ve 80 yazması lazım. Gördüğünüz gibi yazdı. Peki bu iç içe oluşma yapısını şöyle yapabilirim. Yani buradaki 30 ve 50 yerine burada iki sayı istiyor biliyorsunuz. Ben bu iki sayıyı şöyle silsem. Bunların yerine de şu üstteki fonksiyonu versem. Kopyaladım. Şuraya ve şuraya yapıştırdım. Şimdi eğer matematikteki gibi parantez mantığıyla içten dışarı doğru işlem yapıyorsa, bir öncelik sırası varsa şu anda bunun nasıl çalışması lazım? Sizce burada hangi sıralama ile hangi işlemler yapılır? Ve burada ben bunu çalıştırırsam burada ekrana ne yazar arkadaşlar? Bunu siz bir deneyin. Bakalım çalıştırınca ne olacak? Ben çalıştıra basmayacağım şimdi. Bu yapıyı da unutmayın. Biraz böyle fantastik bir şey oldu şu anda yaptığımız ama şu anda çok erken. Fakat argüman olarak fonksiyon alan fonksiyonlar daha sonra karşımıza çıkacak. Ama şimdi hiç kafamızı karıştırmayalım. Şimdi yine tek satır kalacak şekilde şunları silelim. Tekrar çalıştıralım. Evet, şimdi burada olanı biteni tekrar özetleyelim. Programımızda main fonksiyonu çalışmaya başladığı zaman programın herhangi bir anında o bir sürü satırın içindeki bir yerde iki tane sayının toplanıp ekranda yazdırılması gerekiyor. Burada fonksiyonu çağırıp bunun adını yazdığımız zaman çağırmış oluyoruz arkadaşlar. Burada fonksiyonu çağırıp ona iki input değerini 3 ve 5'i burada argüman olarak verdik. Fonksiyonun döndürdüğü sonucu da, ki döndürdüğü zaman o sonuç artık şurası bir sonuç olmuş oluyor. Eşittir 8 olmuş oluyor. Print fonksiyonunu kullanarak ekrana yazdırdık. Şimdi burada aslında eksik bir şeyler var. Birincisi, bu fonksiyonun döndürdüğü verinin tipini belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu fonksiyonun adının önüne şuraya yazmalıyız. Biz şimdi bu fonksiyonun tam sayı alıp tam sayı döndürdüğünü varsayalım. Tam sayı veri tipini integer int ile tanımlıyoruz. Yani fonksiyonun başına o zaman bunu tanımlayalım. Int ekleyelim. Tam sayı. Fonksiyonun alacağı argümanların tipini de burada belirtmek zorundayız. Yine onların da önüne bu sefer bunu yazmak zorundayız. Şu şekilde verelim. Integer tipinde bir sayı 1 ve integer tipindeki bir sayı 2 alan toplama fonksiyonum işlemlerini yapar ve size integer tipinde bir yanıt döndürür.
İyi de bunları eklemek zorundaysak az önce neden hata vermedi ve nasıl çalıştı kodumuz? Fonksiyonun veya sayıların üzerine tıkladığımızda şuna tıklayalım. Sağ altta tıkladığımız şeyle ilgili bilgiler çıkıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şekilde. Bakın bunların veri tipi şu anda integer. Bu da sayı 2'ye tıklarsam bu da, fonksiyonun kendisine tıklarsam bu da integer alan ve integer döndüren bir şey diye burada bize söylüyor. Şimdi ben kodu ilk haline alayım. Sileyim tekrar bunları, bu yaptıklarımı. Şimdi tıklayayım bakalım şimdi ne yazacak. Sayıya tıkladım. Dynamic. Bu sayıya tıkladım. Bu da dinamik. Bunu tıkladım. Bu da dinamik. Dinamikler alıp dinamikler döndüren bir şey. Yani integer değil de dinamik diye bir şey çıktı karşımıza. Bu detaya şimdi girmeyeceğiz. Dinamik nedir falan gibi. Fakat dinamik data tiplerini zorunda kalmadıkça kullanmamalıyız. Ve açık ve net bir şekilde baştan ne tiple işlem yapıyorsak ve fonksiyonlarımız ne tip döndürecekse bunu tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden biz şimdi tekrar buralara integer yazalım ve fonksiyonumuz integer'lar alıp tam sayı alıp tam sayı döndürdüğünü baştan belirtelim. Peki integer tipi verilerden başka ne var? Text var tabii ki arkadaşlar. Az önce hadi Flutter yazdırdığımız gibi ekrana veya Hello World yazdırmıştık. Veya Flutter'da bir şeyler çizdiriyoruz ekrana text şeklinde. Text olarak kullanmak istediğimiz, text olarak oluşturup saklamak istediğimiz veriler için text değil bunun adı ama string diye bir veri tipimiz var. Örneğin ekrana tekrar print fonksiyonu ile Flutter yazdıralım. Burada print fonksiyonu içinde text'i tek tırnak işareti arasına almamız gerekiyor. Çift tırnak da olur, tek tırnak da olur. Aslında şeyimizi de koyalım. Çift tırnak da olur, fark etmez ama tek tırnak kullanmaya alışmanızı tavsiye ederim. Şimdi şunu silelim bu arada. Şimdi çalıştıralım. Evet, şu anda toplama fonksiyonumuz sadece tam sayılar ile çalışabilir. Tam sayı alır ve tam sayı döndürür dedik. Fakat bu pek gerçekçi değil. Gerçek bir toplama fonksiyonu ondalıklı sayılarla da çalışabilmeli. Mesela şimdi ben fonksiyonuma ondalıklı bir şey vereyim. Bakalım ne olacak. Örneğin şunu 3.2 yapalım. Şunu da 5.5 yapalım. Bakın. Bunu yaptığım an altını çizdi. Ve bana şurada diyor ki Double tipindeki bir argüman integer parametre olarak verilemez diyor. Buradan iki tane sonuç çıkartıyorum. Birincisi, Dart ondalıklı sayıları double diye bir tip olarak sayıyor ve tanımlıyor. İkincisi ise veri tiplerinin tanımlanması, ilk başta tanımlaması aslında kodunuzun gelecekte yanlış şekilde kullanılmaya çalışılmasının önüne geçiyor. Bir çeşit sigorta oluşturuyor yani. Yani ben belki de burada gerçekten tam sayı kullanılsın istiyorum. Tam sayının dışında bir şey verilmesini istiyorum. Mesela bir insanın yaşı verilsin. Tam sayıdır kardeşim bu. Tam sayı verilsin istiyorum. Ama gidip birisi yanlışlıkla ondalık sayı vermeye kalktığı zaman bakın bunu engelledi. Bir çeşit sigorta olarak düşünün. Neyse, şimdi fonksiyonumuzu öyle ayarlayalım ki ondalıklı sayı kabul edip ondalıklı sayı döndürsün. Bunu nasıl yapabiliriz? Ondalıklı sayı tipinin double olduğunu az önce öğrendik integer yerine. Şimdi bu fonksiyonumuzu nasıl ondalıklı sayı alıp ondalıklı sayı döndüren şekle getirirsiniz? Lütfen videoyu durup bunu dener misiniz? Evet, tek yapmamız gereken şu integer'ları ne yapmak? Double'a çevirmek. Bu double döndüren bir fonksiyondur. Yani ondalıklı sayı döndürür ve içine de argüman olarak iki tane ondalıklı sayı alır. Gördüğünüz gibi şimdi hata gitti. Hatta çalıştıralım. Ekrana 3.2 ve 5.5'i toplayıp ondalıklı sayı olarak bakın 8.7 yazdırdı. Evet arkadaşlar, Dart dili üzerinden programlamaya hızlı bir giriş yaptık, farkındayım. Fakat bizim buradaki amacımız aslında Flutter'ı daha iyi kullanabilmek için gereken donanıma pratik şekilde sahip olmak. Lütfen bu derste gördüklerimizi DartPad sitesi üzerinden kendiniz hatırlayarak baştan yazmaya çalışın. Yani yeni bir fonksiyon oluşturun, o fonksiyona argümanlar verin, integer yapın, double yapın, printle ekrana bir şeyler yazdırmaya çalışın. Sonraki videoda bunun üzerine birkaç temel öğe daha ekleyerek ilerleyeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.